Selam arkadaşlar. Profix'ten Kerem ben. Servisimize gelen bir karta bakacağız bugün. Kart ASUS GTX 760. Kartımızın problemi ekrana çizgili görüntü atması. Şimdi kartımızı ikinci kart gösterip teste alacağız. Teste alıyorum kartı şimdi. Hataya düştü kartım. Evet, B1 RAM'imiz arızalı. Onun değişimini yapıp görüntü almaya çalışacağız.
Bak izlerini alkolle temizliyorum. Bak izlerini. Daha güzel çıkartıyor. Yüzümü biraz şöyle gelecek.
Kart şu an bütün testlere hazır. Kartı şimdi bütün detaylı RAM testlerine sokacağım. Ondan sonra da benchmark testlerini göstereceğim. Şimdi kartımızı bir Windows'ta test edeceğim. Oyun testiyle bir de 2 dakika stres testine sokacağım.
Kartımızı kurmak ve oyun testlerinden sonra 2 gün test edeceğiz. Müşterisine teslim edeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.